Şimdi köprüyü satacaklar. Kime satacaklar? İşçi mi alacak? Memur mu alacak bunu? Emekli dul ve yetim mi alacak? Hayır. Üst düzeydeki e, geliri olan insanlar alacak. E halkımın malına niye gelirini niye onlara vereyim ben?
Evet.
Olmaz öyle şey. Köprüyü satacağım yapacağım. Satamazsınız efendim.
Peki teşekkür ederim efendim. Ee, Sayın Özal bir şey mi söyleyeceksiniz?
Efendim biz satarız.
Lütfen. Evet.
Hem de çok iyi satarız.
<laughs> Evet.
Alan da çıkar. Yurt dışındaki işçiler biz geliriz satarız efendim satarız.
Satamazsınız beyefendi satamazsınız.
Gayet rahat satarız.
Lafla satarsınız.
Şimdi efendim e, e, anlıyorum efendim.
Gelirini satıyoruz yalnız onu söyleyeyim.
E,
Bir dakika. Kaç yıllık gelirini satıyorsunuz? İlâ nihaye mi?
İlhaneye satarız.
O fiyata. Haydi efendim gül, gül, güldürmeyin, güldürmeyin efendim.
Siz de alırsınız, siz de alırsınız. Bankere yatıracağınızı orada alırsınız.
teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim efendim.
Köprüyü satacağım, yapacağım. Satamazsınız efendim.